Sevgili kardeşlerim, bugün yine Rahmetin Kaynağı kanalında sizlerle birlikteyiz. Kur'an'ın o derin ve sarsıcı ayetleriyle kalbimize doğru bir yolculuk yapmaya devam ediyoruz. Bir önceki videoda Leyl suresinin on üç ve on dördüncü ayetlerini ele almıştık. Rabbimiz orada ne demişti? Şüphesiz bize aittir doğru yolu göstermek. Şüphesiz ahiret de, dünya da bizimdir. Yani Allah hem yönü belirliyor, hem menzilin sahibidir. Sen yürürsün ama yolu O gösterir. Varacağın yeri de O yaratır. Ve şimdi, o büyük hakikatin ardından gelen iki güçlü ayete geldik. LeylSuresi on beş ve on altıncı ayetler. Sizi alev saçan ateşten uyardım. Oraya ancak en azgın kişi girer. Kardeşlerim, bakın artık konu bir çağrıdan, bir bilgilendirmeden çıkıyor. Bu ayetler uyarı niteliğinde. Ve uyarı neyle yapılıyor? Alev saçan bir ateşle, yani cehennemle. Kur'an'daki ateş ifadesi sıradan bir korkutma değildir. Bu bir gerçekliktir, bir tehdittir ama aynı zamanda bir merhamettir. Çünkü düşünün, biri size aman ha, burası çok tehlikeli, yaklaşma dese, sizi sevdiği için söyler, değil mi? İşte Allah da burada aynen bunu yapıyor. Ben sizi alev saçan bir ateşten uyarıyorum diyor. Bu nasıl bir ateş? Bakın, Kur'an'da başka bir yerde şöyle geçiyor. O ateşin azabı, ne beden bırakır ne deri. Deriyi kavurur, yeniden yaratır, tekrar kavurur. Nisa elli altı. Yani o ateş, yakar da geçmez. Yakmakla kalmaz, tekrar tekrar azap eder. Ve bu ateş kim için? Herkes mi? Hayır. Bir sonraki ayette Allah bu detayı veriyor. Oraya ancak en azgın kişi girer. Yani herkes değil ama en azgın olan. Ne demek bu? Kur'an'daki eşka kelimesi geçiyor burada. Bu, hem sapkınlıkta en ileri gitmiş, hem de kalbi kararmış olan kişi demek. Yani sadece hata yapan değil, ısrarla yanlışta direnen, hakikati bildiği halde inkar eden, uyaranlara kulak tıkayan, alay eden, kibirle yürüyen. Bakın, Kur'an'da bu tiplere örnek çok. Mesela Firavun, Kur'an'da Allah'ın gönderdiği nice mucizeyi gördü. Ama yine de ne dedi? Ben sizin en yüce Rabbinizim. Naziyat yirmi dört. İşte bu azgınlıktır. Allah'tan başka ilahlık iddia etmek, haddini aşmak, merhameti yok saymak. Ve Allah diyor ki, bu alevli ateş işte bu tür insanlar içindir.
Peki bu ayetler bize ne söylüyor kardeşlerim? Birincisi şu: cehennem gerçektir. O bir korku malzemesi değil, ilahi bir sonuçtur. Ama her insan için değildir. Azgınlıkta ısrar eden, hakikati reddeden, kalbini karartan kişiler içindir. İkincisi şu: Allah bu uyarıyı bize şimdi yapıyor ki, henüz vakit varken dönebilelim. Henüz nefes alabiliyorken, henüz kalbimiz yumuşayabiliyorken, henüz tövbe kapısı açıkken. Bakın kardeşim, Allah sana ben seni uyarıyorum diyorsa bu bir sevgi işaretidir. Bu, dön, bak hala vaktin var demektir. Bu, ben seni oraya göndermek istemiyorum demektir. Ama kalbini kapatırsan, hakikate gözlerini yumarsan, kendini her şeyin sahibi sanırsan, o zaman ateş seni bekler. Ama sen istiyorsan, sen arıyorsan, sen samimiysen, unutma, daha birkaç ayet önce Allah ne dedi? Doğru yolu göstermek bana aittir. O halde dua et kardeşim. Allah'ım, beni nefsimin azgınlığından koru. Kalbimi karanlıktan uzak tut. Ateşten değil, rahmetinden nasip et. İnşallah bu niyetle yaşayanlar o alev saçan ateşi sadece Kur'an'dan duyar ama asla içine düşmez. RahmetinKaynağı kanalında bir sonraki ayetlerde bu uyarının devamını göreceğiz. Rabbim bizi dünyada uyaranlardan, ahirette de korunanlardan eylesin. Amin.